Merhaba arkadaşlar. Bugün One Tower AVM'de bulunan JoyPort Eğlence Merkezi'nde bowling kurallarından bahsedeceğim. Bowling 10 setten oluşur ve her sette 2 atış hakkımız vardır. 3 adet atışımız var. Strike, Spare ve Split olarak. Strike, 2 atış hakkımızdan ilkinde tek seferde hepsini devirirsek olur. Spare, 2 atış hakkımızın ikincisinde hepsini devirirsek olur. Split ise imkansız atış demektir. Split, iki ayrık pinin kalmasına denir. Strike, bir sonraki ele, yani bir sonraki sette ilk ve ikinci atışınızda size çarpı 2 puan kazandırır. Spare bir sonraki sette ilk atışınıza çarpı 2 puan kazandırır. Toplarımız 6'dan 13 numaraya kadar kademeli olarak ağırlıkları değişerek yükseliyor. Tutma yerleri de X small, small, large ve X large olarak değişiyor. Mesela ben şu an faul yaptım. Bu alandaki çizgiye bastığım için yaptığım atış sayılmadı. Faul çizgisini geçmememiz lazım. Zemin yağlı ve bizim için bu tehlike oluşturabilir. Toplarımız 6 numara ile 13 numara arasında değişiyorlar. Hafif topların avantajı kontrol etmesi kolay. Ağır toplar ise yavaş bile atsanız labutları devirme olasılığı daha yüksek ama daha fazla güç uygulamanız gerekmektedir. Puanlama sisteminde ise her labut 1 puan olacak şekilde puan hanesine yazılır. Eğer spare veya strike yaptıysanız bir sonraki elde çarpı 2 olarak yazılmaktadır. Evet arkadaşlar, şu an topumuz kanala düştü ve bu atıştan hiç puan alamadık. Pinlerle atış yaptığımız yerin arasındaki mesafe toplam 18 metre. Haftada bir yağlama ve cleaner uygulaması yapılır. Bakımları da bu şekilde olur. Bugün sizlere bowling'in temel kurallarından bahsettim. One Tower AVM -2. Katta bulunan JoyPort Eğlence Merkezi'ne herkesi bekliyoruz.